yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi değil bugün. Günlerden çarşamba, araya böyle salı girince bugün sanki haftaya yeni uyanıyoruz. Ee, sanki hafta başı, haftanın ilk işlem günü gibi geldi ama değil, bugün çarşamba, haftayı ortalamış bulunuyoruz. Hatta yarın Merkez Bankamızın e, faiz kararı olacak. Yani oldukça önemli bir gün. Hatta Perşembe günü, Cuma günü küreselden de gelecek haberlerle beraber baya böyle yükseliyoruz. Yani e, volatilite artacak, heyecan artacak. E, piyasalarda hava böyle biraz yüksek olacak, öyle söyleyelim. Şimdi neyse gelelim bugün çarşambaya. Saatlerimiz şu anda on bir kırk dokuzu gösteriyor. Borsamız açıldı. Şimdi genel olarak evet, açılış borsadan başlayalım. İçeride bizim borsada güzel başladı. dokuz bin yedi yüz yirmilerde şu anda. Endeksle beraber giden, yani bütün kağıtlar belki gitmiyor ama birçok hisse endeksle beraber bugün fena değil. Güzel bir açılış oldu diyelim. Küresel piyasalardaki aslında bu küresel piyasalarda da bir yeşillenme var. Amerika borsaları, genel anlamda Asya borsaları genel olarak dün Amerika'dan gelen veriler vardı. P M I verilerini bekliyorduk biliyorsunuz. Onlar beklentinin altında geldi ve beklentinin altında gelince genel olarak Amerika piyasaları Asya'da yeşile döndü. Bugün bizim borsada böyle bir yükselişle açıldık. Şimdi e, ne oluyor? Hadi bir bakalım hızlıca. E, dünkü verilere önce bir gidelim. Dün şöyle hemen önce Amerika'yı bir değerlendirelim. Amerika'dan gelen verilere bakalım. P M I verilerini bekliyorduk. Üretim, üretim e, P M I'yi. Şimdi kırk dokuz nokta dokuz geldi. Beklenti elli iki idi. Yani güçlü bekliyorlardı. E, ekonomik aktivite anlamında P M I verileri daha yüksek bekleniyorken oysa düşük geldi. Hatta kırk dokuz nokta dokuz geçen ayın da altında bir rakam geldi. Üretim P M I'yi. Dönüyoruz hizmet tarafına bakıyoruz. Hizmet tarafı genelde hep böyle yüksek e, gelirdi. elli iki bekleniyordu ki geçen ay elli bir nokta yedi idi. elli nokta dokuz geldi. Hala ellinin altın, e, üstünde olması pozitif ama beklenenin altında geldi ve e, yeni konut satış rakamları geldi Amerika'da. O da altı yüz doksan üç K geldi. Yani hem beklentinin üstü hem geçen ayın üstünde geldi. Şimdi e, böyle olunca otomatikman e, dolar endeksinde bir miktar e, düşüş oldu ve e, yüz beş bin, yüz beş nokta yetmiş ikiye geldik. E, piyasalar pozitife döndü. Peki e, neden böyle oldu derseniz şimdi burada ekonomilerde bir soğuma var. Yani ekonomik aktivitelerde beklenen bir soğuma olduğunu görüyoruz. Sadece veriye göre söylüyorum. Anlık veri bunlar biliyorsunuz. Günlük ve anlık geldiği zaman piyasaların tepkisi de böyle oluyor. Ee, bu hani sadece enflasyon anlamında değil. Bir e, verinin bu şekilde gelmesi F E D tarafında faiz indirimleri konusunda biraz daha e, piyasanın elini güçlendiren e, bir veri oldu. Demek ki piyasalarda yani ekonomik aktivitelerin az biraz soğuduğunu gösterebiliyor bu bize. Dolayısıyla piyasada dedik ki evet, FED çok da agresif gitmesine gerek kalmayacak. Hali hazırda e, aktivitelerde de bir miktar soğuma var dedi ve buradan biraz güç buldu. Beklenti ve beklentinin üstünde gelseydi piyasalar negatife dönerdi. Şimdi e, yine buna bağlı olarak şunu söyleyeceğim size. Bu J P Morgan'ın e, C E O'su Dimon, e, Amerikan ekonomisiyle alakalı, Amerika ile ilgili stagflasyon dönemine e, girme ihtimalinin çok güçlü olduğunu e, söyledi. Böyle bir açıklama yaptı. Neden? Diyor ki yüksek enflasyon var, enflasyon düşmüyor. E, işsizlik, işsizliğin yanı sıra da e, yavaş yavaş e, e, ne diyelim e, ekonomik e, aktivitelerinde işte daraldığı bir ortam diyebiliriz. Yani şöyle tam cümleyi söyleyeyim ben size. Ee, Evet, Amerikan ekonomisi büyümeye devam ediyor. Enflasyon yüksek kalmaya devam edecek. Hani sinyaller bunu gösteriyor. Ama bir durgunluk da Amerika'yı bekliyor şeklinde böyle bir duruma doğru gidildiğinden bahsetti. Evet, yani böyle bir risk olduğundan bahsetti. Neyse, şimdi takip edeceğiz. Yani işte burada şu anda hani Amerika tarafında enflasyon düşecek mi, düşmeyecek mi? Şu an yapışkan e, kalacakmış gibi de e, duruyor. Artık hani farklı bir döneme de e, geçiş yapabiliriz. Biraz daha gelen verilerin e, bize bunu göstermesi lazım. E, Şimdi bu hafta gelecek olan yarından sonra, yarınki mesela büyüme verisi çok önemli. Gerçekten hani Amerika'da ekonomi büyüyor mu? E, beklenti gibi mi çıkacak? Yoksa e, düşüyor muyuz? E, bu da bize büyümenin nereye gittiğini gösterecek. Sonra Cuma günü P C E verileri gelecek. Bu da e, enflasyonla ilgili bize ön bilgiler verecek. Yani Amerikan ekonomisini anlamaya çalışıyoruz. İşte enflasyon düşecek mi, düşmeyecek mi? Neden anlamaya çalışıyoruz? Çünkü Fed'in ne yapacağını tahmin etmeye çalışıyoruz. Yani Fed ne kadar gevşerse, ki sene başında bayağı iyimser bir hava vardı biliyorsunuz. Sonradan gelen enflasyon rakamlarıyla faiz indirimleri neredeyse bire düştü. Ve hatta belki hiç yapılmayacak gibi de konuşmalar da ortaya atılmıştı Amerika'da. İşte bunu anlamaya çalışıyoruz. Bu da tabii sadece Amerika piyasası için değil, küresel piyasaların tamamını ilgilendiriyor. Çünkü FED ne kadar faizi geç indirirse veya ne kadar orada enflasyon yüksek gelir de Fed'in eli daha da böyle güçlenir ise o zaman Dolara erişim, doların maliyetinin daha yüksek olacağı, bu da işte bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için de negatif olacağı gibi piyasalar için de negatif olacak. Neden? Çünkü para e, daha ne diyelim işte tahvillere gidecek, daha işte dolar endeksine gidecek, dolara gidecek, Amerikan doları, Amerikan tahvilleri gibi öyle söyleyeyim. E, şu anda hani ben bu gerçekleşir diyemem. Çünkü öyle bir noktaya geldik ki şu an faiz indirimi bire kadar düştü. Dolayısıyla bunu söylemek için çok erken. Zaten e, hani Dimon da risklere e, vurgu yapıyor burada. E, biraz daha gelecek olan verileri görmek lazım erken konuşmamak için. Tabii bunların bizimle ne alakası? Çok alakası var. Artık finansal okuryazarlığı iyi bir seviyeye getirmiş olanların bizimle çok alakası olduğunu biliyor. Şimdi altın. Altın iki bin üç yüz on sekiz on dokuz dolar şu saatlerde. iki bin e, yani düştü. Düştüğü yerden tekrardan iki bin üç yüzlerden tekrardan bir toparlanma geldi. İşte bu verilerle beraber toparlanma geldi. Hani e, buradan bir tepki geldi. Artık ne diyelim jeopolitik riskler böyle biraz daha böyle masanın bir kenarında duruyor. Oranın böyle etkisi biraz daha yavaşlamış gibi diyelim. Şu anda Amerika'dan gelen haberler e, altın üzerinde e, etki etmeye başladı diyebiliriz. Çünkü dünkü düşüş, e, dün gelen verilerle beraber, piyasayla beraber, yeşile dönen piyasayla beraber ons altında da minnak bir yukarı çıkış yaptı. iki bin üç yüz on sekiz dolara geldi ve cuma gününe kadar bu volatilite devam edecek. Gelen veriye tamamen e, ne diyelim hani duyarlı bir altın göreceğiz. Keza aynı şeyi gümüşte de görüyoruz. Şuraya açmıştım, e, kapatmadıysam ons gümüşe bakmıştık. Evet. Yok. Tamam, kapatmışız. Yani onsta da gümüş tarafında da bir miktar orada da geri çekilme var ama güçlü duruyor yine hala. Şimdi e, kripto paralara bakalım. Kripto paralarda işte Bitcoin halvingi gerçekleşti. Piyasaların oturması biraz zaman alıyor. E, oturmasıyla beraber yönünü nereye gideceğini göreceğiz. E, henüz daha yükseliş başladı diyebileceğimiz bir noktada değiliz. Ama iyi bir yerde tutunmaya çalışan bir Bitcoin var. Piyasadaki işte bu dengeler oturduktan sonra, halving dengeleri oturduktan sonra e, yoluna gidecek olan ben bir Bitcoin bekliyorum. E, şimdilik kısa vade için tabii bu yorumu yapıyorum. Yoksa daha böyle orta uzun vadede ne, ne kadar pozitif olduğumu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Ama kısa vadede şu an daha piyasa oturuyor. Yani ne dedik? Hani Nisan'ın bir bitmesi lazım demiştik. Hani bir Nisan bir bitsin, bir otursun dengeler tam anlamıyla.
E, ondan sonra yani aşağı mı gidiyoruz? Bir düzeltme, bu düzeltmenin devamı gelir, bir düzeltmeye doğru gider, bunu göreceğiz. E, veya e, gerçekten şöyle Bitcoin E T F'leriyle ilgili çok çok güzel haberler e, geldi. E, devamında işte Amerika, işte İngiltere, sonrasında Hong Kong, işte bu haberlerle beraber belki yeni para girişleri e, hızlı bir çıkışa da sonrasında yani talebin daha güçlü olmasıyla e, yukarı çıkış da tetiklenebilir, e, öyle söyleyeyim. E, öyle gelecek. Yani hani şu anda ne yapılır? Pek bir şey yapılacak bir noktada değil. Açıkçası kısa vade için, hani e, kısa vade için özellikle söylüyorum. Kısa vade için dikkat edilmesi gereken bir noktadayız. Yani ne uçuyoruz, ne kaçıyoruz, ne gidiyoruz. E, dolayısıyla takip etmek gerekiyor. Kısa vade işlem yapanlar işini biliyordur ama daha orta uzun vade işlem yapanlar için zaten hep alımları da kademeli öneriyoruz. Çok acele edeceğimiz bir noktada değil. Yavaş yavaş kademe kademe portföylere ilave edebiliriz. E, ilave edenler için diyorum tabii ki. Herkes ilave edecek diye bir kaide de yok. Bu arada ha e, şimdi Amerika'da bilanço dönemi, oradan bilançolar e, geliyor. İşte Tesla'nın bilançosu geldi. Fena değil. Bunun da pozitif etkisi olduğunu e, söyleyeyim. Yani onu da söylemeden e, geçmeyelim. Şimdi halihazırda buradan devam etmişken e, bugünkü tabii ki verileri de önce bir söyleyelim. Bugün de çünkü günlerden çarşamba ve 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 e, Amerika tarafında e, iki tane e, önemli çekirdek dayanıklı mal siparişleri, dayanıklı mal siparişleri gelecek. Orada da e, çekirdek tarafta bir düşüş beklentisi var sıfır nokta üç Mart ayı için. Dayanıklı mal siparişlerinde de Mart ayında bir yükseliş bekliyorlar. Bu da tabii volatiliteyi devam ettirecek diyebiliriz. Çünkü e, dayanıklı mal siparişleri, yani ne kadar sipariş edilmiş, talep canlı mı, canlı değil mi? Çünkü burası ne kadar güçlü çıkarsa bu da bir enflasyonist bir etkiye sebep olacağı için piyasalar için negatif olur. Ama beklentiği gibi ve beklentinin altında zayıf veriler piyasaya e, can suyu olur. Can suyu olur. Hani bu yeşillenmenin devamı gelebilir ama asıl olay e, dediğim gibi e, yarından sonra büyüme verisi, büyümeden sonra P C E verilerini alıyor olacağız. Şimdi hadi gelin içeri bir bakalım. Şimdi e, ne geldi? E, Merkez Bankası Konut Fiyat Endeksi geldi e, ve Şubat ayına ilişkin, tabii daha Şubat ayı, biz neredeyiz? Nisan'dayız. Biraz geriden geliyor ama Ocağı da yorumlamıştık. Hani bir Şubat'ta görmemiz lazım. E, zaten Ocak'ta düşüş e, de vardı. iki bin yirmi dörtte de zaten düşüşle başlamıştık. E, çok detaylı bir şekilde e, biliyorsunuz konutla ilgili bir video yapmıştım. Mutlaka onu seyredin. Çünkü bu videonun içerisinde çok kısa geçmek zorundayım. E, çok anlaşılmıyor da oluyorum. Maalesef bir cümleyle de geçiştirebiliyorum. Ama benim beklentim biliyorsunuz, hemen şuradan açıyorum.
Hemen hemen bakalım e, konut fiyat endeksimiz. Ha. Şimdi Şubat ayında ne oldu? Şubat ayında konut fiyatları bir önceki aya göre aylıkta yüzde iki nokta iki arttı. Okey. E, yıllıkta geçen seneye göre nominal, yani tabela fiyatı üzerinden yüzde elli sekiz nokta üç oranında arttı. Hazır mısınız? Burası çok önemli çünkü. Reel olarak, yani enflasyondan arındırdığımız zaman uzun bir aradan sonra tam iki bin on dokuzda yılından bu yana ilk defa reel olarak yüzde beş nokta bir oranında azaldı. Şimdi e, en son yaptığım videoya gidin. Şunu söylemiştim grafiği açıp. E, burada hani şey var, e, iki bin on sekiz iki bin on dokuzu hatta göstermişim. E, dedim ki sıfır noktasına geldik reel olarak. Artık buradan bir miktar aşağıya salacak. Bunu göreceğiz önümüzdeki günlerde. Hatta bu Ocak verisi, bunu Şubat verisi Mart'ta ya da geldi göreceğiz. Çünkü piyasada bunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla şu anda sıfırın altına geldi. Reel olarak yüzde beş nokta bir azalmış durumda. Maalesef grafiği gösteremiyorum ama grafiği de göstereceğim size. Yani e, e, bu hani bu durum ne kadar devam eder kısmında e, bu durumu bozacak iki tane önemli göstergeden bahsetmiştim. Lütfen açın o videoyu seyredin. İki önemli gösterge. E, bu durum biraz daha devam edecek. Bu iki tane önemli sinyalin geleceği zamana kadar, iki tane önemli sinyal geldiği zaman bunun değiştiğini göreceğiz. iki bin on sekizin e, hatta şöyle söyleyeyim, e, bir dakika. Bizde aslında bu durum reel anlamda eksi, yani biz bunu daha çok iki bin on sekiz iki bin on dokuzda dibini gördük. iki bin on dokuzda dibini gördükten sonra iki bin yirminin başından itibaren reel olarak tekrar sıfırın üstüne çıktı. E, toparlamaya başladı. E, nasıl başlamıştı? Faiz indirimi politikasıyla başlamıştık, hatırlayacaksınız. Ama bu durum bir süre devam etmişti. İşte şu anda da bu durum bir süre daha devam edecek. Çünkü hala sıkılaşmanın içerisindeyiz. Bir likidite e, şeyi var, e, sıkıntısı var. Kredilere erişim problemi var. E, dolar bazında hala oldukça yükseğiz ve dolayısıyla bu durum bir süre daha devam edecek. E, gelen gelecek olan iki sinyali söylemiyorum çünkü merak edin ve gidin lütfen. Hatta ben e, bu yayının sonuna kart bırakayım. E, oradan girin, o konut videosunu detaylı bir şekilde e, inceleyin derim. Dolayısıyla hani bu kaçış, öldük bittik kaçışı, böyle zamanlar iki bin on dokuzda milletin evini sattığı gibi, sonradan ulaşamadığı gibi öldük bittik satmalıyız zamanları değil.
Hani ihtiyacım yoksa bu dönemler satılmaz. Zaten ihtiyacı olan adam satar. Benim ihtiyacım yok. E, e tamam, konut fiyatları düşüyor. Daha da düşer. İşte arkadaşlar yani böyle yaparsanız e, ihtiyacı olanlar için bir şey diyemem. Borcu harcı var bilmem ne. O zaman zarar edersiniz. Ama böyle zamanlar toplama zamanlarıdır. Düşüş zamanları toplama zamanlarıdır. Zaten konut dediğiniz şey böyle bir günde hemen böyle bu, bu süreç bir tamamlanacak. Neden siz e, iki bin yirmi bir, özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç zirveleri görmüşsünüz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide şişmiş şişmiş, yani yanlış ekonomi politikalarıyla tabii ki şişti. Ee, bakın oralar çok köpük, oralar çok köpük, e, aşırı derecede şişme var, çok aşırı gittik diye konuşuyorduk. İşte şimdi de bize piyasa ve grafikler diyor ki artık buralardayız ve bu bir süre daha devam eder. Bunu bozacak iki tane önemli etken var ve buralar satma yerleri değil, artık yavaş yavaş e, evi barkı olmayan için, yatırımcı için demiyorum. Çünkü yatırımcı, bakın fark şurada. Şimdi hangi gözle değerlendirdiğinizi ve hangi bakış açısına göre yaptığınıza göre değişir. Şimdi yatırımcılar bu süreçleri çok hızlı değerlendirebiliyorlar. Çok hızlı. Hemen anında satıp anında işte e, yön değiştirebiliyorlar. Hani hemen satayım, üç gün sonra alayım. Ama bireysel yatırımcı bunu yapamaz. Bireyselde benim eve ihtiyacım var. Sen kusura bakma da faizlerin e, yarın öbür gün bir kampanya başladığında, bir faiz indirimi gerçekleştiğinde bir gecede, bir gecede o fiyatların üzerine yüzde otuz koyacaklar. Yetişemezsin sen, evi alınıncaya kadar o fiyat alıp başını gidecek. İşte o nedenle ama şu anda alamıyorum, şu anda da param yetmiyor diyorsan bekleyeceksin. Çünkü bu süreç bir süre daha devam edecek. Daha o sinyallerin gelmesine var. Yani bir kampanya vesaire zaten şu anda beklemiyorum. Daha o enflasyonu düşürmek için bir sıkılaşma döneminin içerisinden geçiyoruz. iki bin yirmi dört dedik, öyle değil mi? iki bin yirmi dört yılı. iki bin yirmi dört yılı bu zamanlar böyle geçecek. Ha, sinyal erken gelirse o zaman konuşuruz. Ama daha o sinyaller yok şu anda. Dolayısıyla böyle evim yok falan. E peki şu soru da mesela e, geliyor. Ha, bu arada inşaat maliyet e, endeksine göre de e, konut fiyatları geride kalmaya başladı. Yani inşaat maliyetleri yükselirken e, yeni konut fiyatları da inşaat maliyetinin artık altına da gelmiş durumda. Bunlar oluyor, olmayacak diye bir kaydı yok. Ama bunların yansıması da önümüzdeki zamanda illaki yansımasını da göreceğiz arkadaşlar. Eee e, bir şey söyleyecektim, söyleyeceğimi unuttum. Eee Evet, düşünüyorum. Ne söyleyecektim? Çok önemliydi yine bununla alakalı. E, neyse aklıma gelirse söylerim. Ama konut cephesinde durum bu. E, nereden bakacağınıza bak, baktığınıza bağlı. Dediğim gibi bireysel yatırımcı için ha şunu söyleyecektim. İşte bizim gelirimiz şu anda en haklı, vatandaşın haklı olduğu bölüm şu. E, benim gelirim, yani çünkü fiyatlar o kadar fahiş arttı ki vatandaşın geliri buna yetişmedi. Tamam mı? Hala daha yetişmiyor olabilir. Bu düzelmediği sürece biz ev sahibi olamayız. Bakın sizin beyninize bunu yerleştirmeye çalışıyorlar. Tamam, artık bitti. Mülksüzleştirme var. Kimse ev sahibi olamaz. Kimse erişemez. Buna inanırsan bu gerçekleşir. Buna inanmazsan bunu tersine çevirebilirsin. Yok öyle bir şey. Erişebilirsiniz. Herkes erişebilir. Erişememe gibi bir şey olamaz. Ama her şeyin zamanı var. Şimdi ne oldu? Yavaş yavaş bir düzeltme gerçekleştiriyor. Bu düzeltmenin sonuna doğru geldiğimizde sizin de gelirleriniz yavaş yavaş artacak. Yani bir noktada e, gelirler artarken bir noktada da bu böyle yatayda kalacak. Eksiye düşecek, düşecek. Sonra toparlandığı zaman artık sen buna erişe, en azından büyük bir bölümünüz daha kolay erişebileceksiniz. Öyle söyleyeyim. Yani bu bir dengelenme süreci. Burayı da çok uzatmış olmayayım ama dengelenme süreci önemli olan şu, bakın bu dengelenme sürecinde size uygun, düşmüş fiyatı düşmüş, kendisini on beş on altı yılda amorti eden bir yer buldun, fiyatı düşmüş, takip ettiğim bir yer, eve ihtiyacım var filan, hani bakmayın. Yani bakmayın çünkü malum, bakın yatırımcıdan bahsetmiyorum. Yani al kardeşim evini. Niye almayacaksın? Yani çünkü ev bir lütuftur. Dünyada evsizler, çadırda yaşayan insanlar. Ne yapacaksın? Nerede yaşayacaksın yani? Al kurtul. Sonuçta bir mal alıyorsun. Bu enflasyon, yüksek enflasyon olduğu ortamda, bütün her şeyin fiyatının arttığı bir ortamdayız. Biz böyle bir süreçteyken kalkıp da konut fiyatları işte pes perişan olacak, yerlerde sürünecek. Pardon, yerlerde sürünürse herkes gider alır. Öyle bir şey olmaz. Düşer, dengelenir. Ama en nihayetinde bu yüksek enflasyon, bu maliyetler en nihayetinde bunun üstüne konur. Ama altı ay sonra, ama bir sene sonra, ama iki sene sonra yükseliş devam eder kaldığı yerden. Hep böyle oldu. Evet, e, diyelim. Vallahi burada bitirelim ya. Video da çok uzamasın. Ben söyleyeceklerimi genel olarak toparladığımı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Soru yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, hoşça kalın.